Evleri didik didik ararlarken yıkık dökük bir eve giriyorlar. Kimse yok, terörist var mı? Bakalım mı diye. Bir giriyorlar, genç kızlar kaçışıyor. İçeride aile yaşıyormuş. Aile varmış içeride. Genç kızlar korkup kaçıyor. Neneleri var başlarında, yaşlı bir ihtiyar. Kalkıyor, yarım gören gözleriyle gidiyor, bakıyor, üniformada Türk bayrağı var. Başlıyor ağlamaya, sarılmış öpmüş Türk bayrağını, kızlarına sesleniyor. Çıkın, çıkın, çıkın. Bunlar size zarar vermez, Muhammed'in ordusu gelmiş diyor. Bizim şu an ordumuza sınır ötesinde böyle bakılıyor. Muhammed'in ordusu diye bakıyor. Ama şunu unutmayın. İki ordu zafere kavuşur. İki ordu. Hatta bu ikisi aynı anda savaşa çıkarsa zafer olur. Bir, silahların ordusu. O askerimiz işte. Bizim gücümüz yetmiyor ona. Çağırsalar gideriz. Vallahi gideriz, billahi gideriz. İki,